Herkese selamlar. E, bugünkü ziyaret edeceğimiz şehir Norwich. Norwich, e, Britanya adasının doğusunda bulunuyor, Norfolk bölgesinde. Burası e, aslında Orta Çağ zamanında önemli bir İngiliz şehriymiş. Özellikle William the Conqueror, Normanların kralı, e, İngiltere'yi fethettikten sonra ve Anglo-Sakson hakimiyetini sona erdirdikten sonra burada çok önemli bir şehir kuruyor ve Orta Çağ boyunca da çok önemli bir şehir olarak devam ediyor. E, Normanlar İngiltere'yi işgal eden son millet. Ondan önce ilk başta Keltler gelmiş, sonra Romalılar, sonra Anglo-Saksonlar, sonra Vikingler ve en sonunda Normanlar. Zaten Normanlarla Vikingler de kuzen oluyorlar. Bu kadar işgale uğradıktan sonra da gitmişler, bütün dünyayı işgal etmişler. O da enteresan. E, Normanlara ait olduğu için çok kilise var burada. Bayağı bir kilise var. E, Katolik oldukları için bayağı bir Fransız benzeri kilise inşa etmişler burada. Güzel bir şehir. Dolaşacağız. Yerleri teker teker tanıtacağız. Bunun dışında biraz da şansımız vardı. Çünkü hava bugün çok güzel. Hava güzel olunca da İngiltere beş kat daha güzel oluyor. Umarım geldiğimize değer bir gezi olur. Londra'dan Norwich'e giden trenler Liverpool Street'ten kalkıyorlar. Yaklaşık bir saat kırk beş dakikalık bir yolculuktan sonra Norwich'tesiniz. Norwich çoğunluğu kırsal alanlardan oluşan Norfolk bölgesinin başkenti ve yaklaşık iki yüz binlik nüfusu ile İngiltere genelinde yirmi beşinci sırada. Şehir ve çevresi seyrek nüfusa ve çok geniş doğal hayat alanlarına sahip. İngiltere'nin ilk kitabının bin dört yüz yetmiş üç yılında burada basılması, National Center for Writing gibi önemli bir edebi kurumun burada olması ve şehrin bugüne kadar birçok ünlü yazar ve şair yetiştirmesi gibi sebeplerden dolayı iki bin on iki yılında UNESCO tarafından Edebiyat Şehri unvanını almıştır. İstasyondan şehre doğru yürümeye başladığınızda karşınıza ilk olarak Norwich Kalesi çıkıyor. on birinci yüzyılda biraz önce bahsettiğimiz William tarafından inşa edilen bu Norman Kalesi günümüzde müze olarak hizmet vermekte. Ayrıca buradan şehrin kuş bakışı manzarasını da izleyebilirsiniz. Burası samimi ve canlı atmosferiyle tanınan yerel bir mekan. Özellikle kahvaltı ve brunch konusunda çok başarılı. Google Rating notunu sonuna kadar hak eden, çalışanlarının hepsi enteresan şekilde kadın olan, yemeklerini test edip onayladığımız Cafe otuz üçü eğer yolunuz Norwich'e düşerse size de tavsiye ediyoruz.
Elm Hill, Norwich'in tarihi ve ikonik caddelerinden biri. Orta Çağ'dan kalma Arnavut kaldırımlı bu dar sokak bugüne kadar korunmuş Tudor tarzı binalarıyla ünlü. Burası eskiden zanaatkarlar ve tüccarlar için önemli bir merkezmiş. Tarihi dokusu sebebiyle dizi ve film çekimleri için defalarca kullanılmış. Norwich Katedrali bin doksan altı yılında Normanlar tarafından inşa edilmeye başlanmış ve bin yüz kırk beş yılında tamamlanmış. Şehre adım attığınız anda tam doksan altı metre yüksekliğiyle İngiltere'deki en yüksek ikinci katedral kulesini çok uzaklardan da olsa görebiliyorsunuz. Gotik kemerleri, devasa vitray pencereleri ve detaylı tavan işlemeleriyle tam bir ortaçağ katedrali. Hemen yanında bulunan İngilizce Cloisters denen bu geçit kısmını da gezmenizi tavsiye ederim. Pull's Ferry, nehir kıyısında yer alan Norwich Katedrali'nin inşası için kullanılan taşların şehre geldiği ve bu noktadan taşındığı bir su kapısı. Şu an ise daha çok kuğuların oyun alanı haline gelmiş durumda. River Wensum, Norwich'e hayat veren nehrin ismi. Bu isim de Anglo-Sakson döneminden kalma ve dolambaçlı anlamına geliyor. Norwich'in tarihi merkezi bu nehrin etrafında şekillenmiştir. Riverside Walk adı verilen yürüyüş rotası size şehrin içinden geçen bu nehrin huzurlu manzarasını sunuyor.
Norwich Market, İngiltere'nin en eski ve en büyük açık hava pazarlarından biri. Şehrin tam kalbinde, belediye binasının hemen yanında yer alıyor. Burası neredeyse dokuz yüz yıldır aktif. İçinde iki yüzden fazla tezgah bulunuyor ve pazar hariç her gün açık. Belki de hafta arası olduğu için biz gittiğimizde tezgahların çoğu kapalıydı. Girişi pazarın hemen karşı kaldırımında bulunan Royal Arcade, bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Art Nouveau mimarisiyle inşa edilmiş şık bir pasaj. Renkli fayanslar, zarif kemerler ve süslemelerle Norwich ortalamasının üzerinde bir elegantlığa sahip. İçinde butik mağazalar ve sanat galerileri var. Saint Gregory's Antiques and Collectibles benzersiz bir antika ve koleksiyon ürünleri mağazası. Bunun da sebebi on dördüncü yüzyıldan kalma eski bir kilise olan Saint Gregory's Church'ün içinde yer alması. Eski bir kilisenin içinde antika alışverişi yapmak zaman mekan paralelliği hissettiren bir deneyim. Değişik bir atmosfer. Plantation Garden yaklaşık üç dönümlük bir alana yayılan eski bir kireç taşı ocağının bulunduğu alanda oluşturulmuş. Burada İtalyan Rönesansı ve gotik unsurların harmanlandığı teraslar ve bahçeler var. Bahçenin merkezinde yüksek gotik bir çeşme bulunuyor. Ve ziyaretimizin sonunda treni beklerken nehir kenarında bira patates keyfi yapma zamanı. Tam istasyonun karşısında olan bu mekan tren saatinizi beklemek için oldukça ideal. Norwich'i günübirlik ziyaret etmek yeterli. Havanın o gün güneşli olmasına dikkat edin, sonra da bu şehrin keyfini çıkarın.